Nereye gittiniz lan? Orada bir şey var mı?
Oha burada bayağı gidiyor. De ışık lazım işte.
Evet, bende de bir tane var.
De e, bir
Yarrak gidiyor.
Geliyorum.
gidiyor ya benziyor.
Bir bok yok.
Abi yukarıda asıl sapmadığımız bir yol vardı. Orası iyiydi ya.
Oğlum peki burası nereye gidiyor?
Şembek kararı.
Gelin bakın, çıkın şuradan.
Aha zombi var lan orada.
Nerede?
Bak. Azıcık zombi kesek ya.
Lan!
Harbi.
Amına koydum.
Gör, görmüş mü?
Diamond'la vuruyorum <laughs> adama.
Ha.
Vay Cro'ya bak, altın kılıç yapmış.
<laughs>
Ay.
Ne var?
Boynumu asacağım.
Ne var? Bende de altın pickaxe var. Ne var ya?
Abi yukarıda gitmediğimiz bir yer var.
Emrecan nerede la? Hani la?
Ben derim ki abi
Şimdi biraz da Emrecan'dan <laughs> ses gelecek amına koyayım.
Bu yapılar hep Ege'nin yapıları. Zaten.
oha.
Oğlum bilgisayarım eşek ölüsü gibi kasmaya başladı amına koyayım.
Ya bende de arada kasıyor. Aha bitti, şey bitti.
Pickaxe mi bitti? Diamond var mı?
Hayır. Ee,
Oy oğlum bura ne la?
Bura nere lan asıl?
oğlum şey bitti.
Bu ne la?
Meşale. Dur yapabildiğim kadar.
Oğlum kimse de meşale kalmadı, geri döneceğiz artık.
Dur var. Bende var.
Niye ben yapınca kimse yemiyor amına koyayım?
Ya sen mi arkamdasın?
He.
Meşale yok mu?
La.
Bende bir süre daha dayanacak meşale var. Odun lazım onun dışında, varsa eğer sizde.
Bakayım.
Ananı sata.
Bir bok göremiyorum
Bir dakika ben meşale yapıyorum şu anda.
Hocam buralar. Bu notch kendini çok geliştirdi ya.
Çok gelişti tabi. Ben otuz bir
Kırmızı mantar var.
ya.
tane meşale yapabildim.
Amına koyayım.
otuz beş meşalem. Kırmızı mantar. Kırmızı. Oha! Kaç taneler lan?
Oy Creeper. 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 Creeper.
Kaç tane kırmızı mantar? Yemin ediyorum şirinler gibi adam buldum ya.
Oğlum.
Boom.
Neredesiniz?
Asıl siz neredesiniz?
Oğlum. Ben dünyanın en düzgün yolunu buldum, şu an ilerliyorum.
Kimse birbirinin nerede olduğunu bilmiyor. Yippi. Ben
Sırf şu yolu temizlesek üç kişinin mi- ömründeki Minecraft'ta şeyi har-
ha Seha bak şuraya gidelim.
Lan iskeletmiş o, ben sen sandım Semkan onu.
konuşamadım.
Amına koyayım git la buradan.
<laughs> Git la bu mahallede.
Öldü sonunda öldü. Amına koyayım ölüyordum az daha lan. Ekmeğe aban aban aban. Ekmek.
Bana yakın olan biri var mı? Seha sen neredesin?
Ben Semkan'layım ya.
Biz Seha'yla bir yerler
Ha.
E ben kimseyleyim.
bulduk.
Kim nerede abi bilmiyorum.
Ege bana gelsene sen de. Çok acayip yerler buldum.
Neredesin ki? Neredesin ki?
Diamond'lık. Hocam nasıl anlatayım?
Oha sesler geliyor.
Semkan sende pusula var mı?
Yok.
<laughs>
Emrecan'ı bulmalıyız.
Bir tane yaparsınız lan. Kaç tane redstone'unuz vardır, kaç tane şeyiniz vardır.
Oğlum ben sadece kırmızı mantar
Aynen.
Tahta bende tahta yok.
arıyorum etrafta ve bir sürü buldum burada ya.
Aa buradan zombi sesi geliyor.
Ha duydum ben de daha demin.
Oğlum ben niye Minecraft'ın seslerini duyamıyorum? Options'dan da açık halbuki ama. Değişik.
Şöyle bir yerler buldum ama.
Ha burada zombi var.
Abo. Bak.
Ana iskelet.
Ah. La nerede lan? Beni, beni de vurdu ama.
Oğlum ben şu an herkesi kaybettim. Siksem bulamayacağım bir iskelet.
Vay push var.
Bulursun ya. Sen aslansın.
Şuradan gelmiş lan. Ay zombi de var.
Emrecan Diamond var mı?
Diamond bir yerde var muhtemelen. Hatta orası muhtemelen gördüğümüz en muhteşem yer olacak ama bulamıyor. Yani gitmeye götüm yemiyor.
Zombi falan görüyorum burada.
Çünkü direkt bir uçurum var sadece böyle.
Oo gel gel.
Hı?
Burası
Altın kılıcım kırıldı Seha.
yarasa var.
<laughs> Nazarın değdi.
O ne lan?
Yarasa lan. Hı, ne?
Neyse gençler, bana şans dileyin.
Gel şuradan gidelim.
Obsidyen görüyorum.
Yarasadan ne düşüyor?
Ne bileyim. Yarasa kanadı falan.
Oğlum ben hala en son öldüğüm yeri bulabiliyorum yani.
Oğlum buraya gelmişiz la biz, bir sürü cobblestone var amına koyayım.
Bizde böyle
Oha.
Ya gel gitmediğimiz bir yer kaldı şurada gel.
Burası şeye çıktı lan. Ege'nin öldüğü yere çıktı.
Her yer oraya çıkıyor arkadaşlar.
Dur ben de oraya çıkıyorum. Bekle orada Emrecan, ben de oraya geliyorum.
Tamam. Senin öldüğün yerin biraz ilerisi.
burası yukarı çıkıyor yalnız çıksak.
Gördüm Nick, gördüm. Dur. Kimse dur dur.
Çıkalım mı lan?
Benim benimdir büyük ihtimal.
Ha tamam.
Dur orayı bulacağım. Bekle nasıl gittiğimi bulacağım şimdi.
Ne kısalcık lan.
Heh.
Çıkalım gel.
Emrecan şimdi bak. Evet seni ben de görüyorum şu an. Oraya doğru geliyorum.
Örümcek var bir tane.
Yalnız içeriği zombi falan bastı la bir anda.
Evet örümcek de var. Ve geliyor örümcek.
Kardeş neredesin? Demin buradaydın.
Abi buradayım yine. Çok görünemiyorum.
Aha mekan.
Her yer lav ve örümcekler vurdu mu sekiyorsun.
He o da doğru.
Abo bura ne? Dur ben biraz daha torç yapayım.
Kardeş neredesin? Ben öldüğüm yerdeyim. Aşağıdasın.
Öldün.
Yukarı bak.
Ha gel buradan çıkalım.
Altımda taş fazla var mı?
Ee, ha gel.
Iy.
Neredendi lan? Nereden şey yap?
Oğlum buraya ben throne yaptım kendime. Bu throne'um benim.
Ha, ben şuradan geldim dur.
Şöyle gidelim mi?
Baharatın kokusu bile yaktı.
Ha, sikeyim.
Buradan bir bok çıkmayacak.
Kardeş ne yapıyorsun?
Biz...
Oğlum artık buluşmamız lazım lan.
Evet.
Oha bizim buluşmamız imkan.
S A, S A, S A.
Hah.
Ha, sesin gidip gidip geliyor kanki.
Dur bir bakayım.
Bir el at.
Oğlum kayboldum lan, zıplayamıyorum hiçbir yere.
Gel gel buradayım.
Ya. Benim sesim yükseldi galiba.
Aşağı doğru kazanmıyor.
Evet güzel, daha iyi şu an. Çok daha iyi. Ne oldu?
Ya ne yapalım? What's the fucking plan?
Karar mı değiştirdi?
Baksana kömürlere.
Bir
Oy
Her yer kömür.
dakika.
toplayak toplayak lazım olur. Lazım.
Ya ne yapalım, ne diyor?
Abi bizim geri dönmemiz imkansız ya.
Ne yapacağız?
Abi bizi bulabilir misiniz?
İşte o zaten geri dönmemiz.
Oğlum benim öldüğüm o asıl kanyon vardı ya bir tane, sonra beni bulduğunuz.
Pusula yapıp yukarı mı çıksak, eve mi dönsek ne yap?
Olabilir aslında mantık.
Olabilir de pusulalık malzeme yok bende, ayrı yok galiba.
Abi
Tahtanız var mı?
De iron var da.
iron vardır Allah için yani.
Crafting table yapabilecek malzemeniz var mı asıl olay o. Oha Emrecan bura nere lan?
Bende bir tane bu var.
Oğlum vardı da bitmiş ya. Kaç tane ondan var?
Bir tane.
Bende de hiç yok. İnanır mısın?
Abi mesela burayı görmedim ben daha önce ya.
O zaman geri dönüp tahta arayacağız şeydi.
Ben de daha önce görmedim.
Ha yukarı çıkıp yapabiliriz crafting table.
Oha.
Ha doğru lan.
Doğru la, ağaç var yukarıda bir.
Hadi çıkalım.
Yukarı çıkalım o zaman. Allah kum. Allah su. Denize çıkıyoruz galiba.
<laughs> Aa evet lan. Ya,
Sıkıntı büyük olur, yapmayın öyle.
abo.
Denesek mi yüzmeyi?
Burada karşıya bak Ege. Orası
Ben boğulmak
Örümcek dayı.
bir yere gider mi?
istemiyorum açıkçası ama.
Örümceğe girek mi?
Yok abi yok, çok tehlikeli. Bir kodu mu bir de garip bir örümcek, tipe baksana.
Şuraya gidelim o zaman.
Abo.
Zehirli o galiba kanki.
Tamam.
Bence de böyle çıkmak daha mantıklı. Oh.
Lan lan.
Dur.
Boğuluyorum, yardım et.
Çıkarmaya çalışıyorum seni.
Bu kadar mıydı burası?
Amına koyayım.
Çık.
<laughs>
Yüzey.
Şu yaratayı sinirimle öldüreceğim. Git.
Yüzüyorum.
Havayı gördüm. Boğulacağım.
Oğlum burası buz.
<laughs> Siktir. Boğulacağım. <laughs> Çık.
Aa, kırdım. Çık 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 kırdım. Oh.
Ah, ah, ah.
Ana bak neredeyiz burada, senin koyduğun meşale var.
Oha! Harbiden lan. Oğlum şöyle gidersek evi bulabiliriz.
Ev bu tarafta mıydı? Bu, ev bu taraftaydı lan. Böyle gitmiştik. Böyle hatırlıyorum.
Ha, Emrecan şu karşıya gidek mi?
Yok yok. Böyle değil. Bu taraftan.
Ha?
Şu karşıya gidek mi?
Ee, burada şey var. Iron var bir sürü. Eğer ilgilenirsen.
Yok lan.
Yok, bolca ayrınım var artık.
Bu taraf, öbür taraf.
Neredesin lan sen? Nereye gittin? Ha.
Oğlum şu an yarım saatte şu su kaynağını kapayabilir misin?
Pusula yapalım lan.
Yaparız, bir evi bulalım da. Çünkü yakınlarda yani.
Sağ ol kardeşim.
Kaybet.
Evi bulmak için pusula yapalım. <laughs>
Abi yakın zaten.
Alakla iron'ları alakla.
Alak alak.
Şurada bir ışık gördüm.
Belki bir yere açılır.
Ocağını, ocağına incir ağacı dikek bu dungeon'ın.
Neredesin sen? Ben seni kaybettim. Ha, ha evet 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 tamam orada. Doğru doğru or doğru gidiyoruz.
Aha ev. Gençler biz evi bulduk.
Helal.
Tamam biz de gelelim.
Artık biz de mi kazalım? <clears throat> Aslında
Ha.
Abo.
kazmamıza gerek yok. Biz direkt çıkabiliriz ya. Gel gel.
Ha ama bak dur, direkt çıkmak için yine kazmak lazım biraz.
Oğlum yalnız nasıl bir şanstır lan bu?
Biraz.
Yok yok şeyi buluruz ya. Şu asıl bizim şey. Ananı sikeyim.
Gel gel.
Gel gel sen beni takip et.
Nereye?
Ben bulacağım. Gel ya.
Abi gerek yok, pusula var.
Creeper var.
Evim evim güzel evim ya.
Neredesin Emrecan? Seni kaybettim.
Pusula var. Al işte öyle gidersen tek başına. Gel. Gel gel gel.
Heh.
Canım evim.
Gel.
Asik Creeper.
Ha geçince kafa yiyecek pusula diyorum.
Ha.
Ya şerefsiz Creeper ya. Neyse.
Hem belki diamond buluruz. Sen de meşale koy la harbi.
Aynen. O ne lan?
Ha. Ya bir kaz istiyorsan.
Nereye geldik?
<laughs> Madem önüme geçtin çakal.
Daha düz mü gidek?
Of be oğlum.
Evet. Bu malzemelerle eve dönmeyi başarırsak yalnız süper olacak ha.
Bende Diamond Pick var ya. <clears throat> Ha elimizde malzeme.
Yok yok yani şey hani inventory ile.
Aynen. Zenginlikten öleceğiz amına koyayım.
Aman ha.
<coughs>
Her şey siz aldınız. Bende hiçbir şey yok yine.
Sende de ray var hocam.
Aynen.
Ayları döşedim ben bizim buraya hemen.
<laughs> Ben döşedim.
<laughs>
Hemen bir eğlence parkı
Var mı pickaxe'in? Ha.
var. Biraz şey torch. Aman nereye koydum aman <laughs> koydum torch.
Tamam. Oy. Bura nere? Biz buraya gelmişiz.
Evet şimdi gel. Yukarı kazacağız.
Gel gel. Şuradan kazmaya gerek yok lan.
Ha?
Yok varmış tamam.
Şu anda çok mutluyum.
Şimdi yukarı kazacağız da.
Ya lav düşerse.
Ha.
Şu anda çok mutluyum günlük.
Çekilsene bir. Altıma taş koyamıyorum. Şey yapacağım oğlum işte. Şöyle kazacaksın Emrecan.
Ha.
Bir bu taraftan hani üzerindeki önce şey karşı tarafı kazacaksın.
Ama öyle ikimiz de sıçarsak.
Yok hayır tarafın değil.
Oğlum Enchantment Book buldum. Onu nasıl şey yapacağım ben?
Ha.
Enchantment şeyi yapman lazım.
O nasıl yapılıyordu işte.
Önce bir kitap yapman lazım.
Kitabım var.
Bir daha bir kitap yapman lazım.
Bir tane daha var. İki tane var.
Bir tane daha yap.
Üç tane olmaz ama.
Olur.
Kardeş arada meşale koy la.
Ha doğru diyorsun. Ya amına koyayım o meşaleler gidecek ki. Ha gitmeyecek, tamam doğru. Sen koydun mu şu an?
Hmm.
Hmm, yüz.
Fare sesi geliyor lan.
Ne ben de duydum. O yarasa da.
He.
Aa toprağı gördüm lan. Acaba
Oha, Anvil, Anvil yapacağım lan. Anvil varmış.
ne yapacağım?
Anvil.
Ha Anvil. Aa yeni çıkmıştı o. Bura nere lan? Emrecan.
Ha.
<laughs> Bambaşka bir yere geldik. Şu an mağara olarak. Sen, sen de kazıyorum.
Hadi ya.
Gel.
Oğlum ama Anvil'i yapmak çok zor lan.
Şurayı bir kes ya.
Yok lan aslında.
Iron'ım yok ki.
Iron'ın yok.
Iron yok.
Iron'ın nasıl yok abi?
Hayvan gibi vardı, hiç mi toplamadık?
Yok oğlum, hepsini siz topladınız.
Abi nasıl ya?
Aa Emrecan.
Asiktir. Oğlum
Çıkarsın çıkarsın, az bir su var.
Gel bende var ya.
Ha.
biz de veririz. Bende de yüz tane falan var muhtemelen.
Yok.
Nereye çıktık lan?
Versenize bana.
Dur.
Çıkabildin mi?
Kaç tane lazımsa vereyim.
Evet.
Kaç tane lazım biliyor musun?
Usta nereye gösteriyor?
Pis.
Şimdi dümdüz git hocam benim gittiğim yöne dümdüz.
Ee, on altı, yirmi dört, yirmi sekiz tane Iron Ingot lazım.
Bak yolda inek de var sanırım.
Karşımıza zombiler çıkacak.
Yok inek değilmiş. Hocam avlarız onları ya. Onlar kim ya?
Hacı Baba yirmi sekiz tane var mı?
Var var. Getiriyorum dur.
Biraz exp kasalım. İvi kasalım biraz.
Var mı zombi daha?
Al.
Ya iki tane vardı ya.
Hayır.
Ha, ben yedi iviyim kardeşim.
Thank you.
Ben on dokuz olmuşum.
Senin istediğin bir şey var mı? Seha, İstediğin bir şey var mı?
He? Yok ya, sorarım olursa.
Vallahi bir tavuk dürüm iyi olur ha. Ivy bulduk lan.
Harbi ben de diyorum pusula niye sapıttı.
Oha burada bir tane daha. Ha biz zaten buradan geldik. Girdik tamam. Ve kasabamıza geri döndük.
Oh evet.
Bir maceranın da. <laughs> Bu ne lan?
Ben Vallahi Kılıç Arslan.
Burası böyle değildi ha.
Unutmuşuz amına koyayım. Evi unuttuk gelmeye gelmeye.
Aynen.
Lan şey rayı nasıl yap?
Evim evim.
Redstone rayı nasıl yapılıyordu?
Oh yeah.
Onu hiç bilmiyorum. O, o benim dönemimden sonra çıktı ya.
Anvil.
Oğlum ne kadardır bekliyoruz. Amına kodumun seedleri bir büyümemiş hepsi ya. Büyük lan.
Kanki ne yapıyorsun? Semkan. O ses neydi lan?
Anvil yap.
Çank diye ses çıktı da.
Hangisi? Anvil nasıl yapıyorsun lan?
Al Semkan.
Ya bir şey diyeceğim. Oyunun kaçıncı bölümüne geldik hala şeyimiz yok ha.
Yatak.
Herkesin yatağı yok.
Ya biraz artık uzun koyarsın hepsini.
Evet ya.
Oğlum la kılıcımın adını değiştirdim.
Aynen videoları daha.
Sikertici diye değiştirdim kılıcımın adını.
Bakalım. Sen Enchanting Table mi yaptın?
Anvil yaptım, Anvil.
Nasıl yapıyorsun Anvil'i?
Dur anlatacağım şimdi.
Avril Lavigne.
Kılıçla ne birleştirince olacak o?
Kitabı.
Ee, bunu nereden yapacağız?
Seha bende iki tane ray var, onu sana vereyim.
Yok lazım değil hiç.
Bak kılıcı koy.
Nasıl ha?
Koydum.
Yanına kitap koy.
Ray raydır hocam.
Kitabım yok.
Al sana kitap o zaman. Al.
Ana sağ ol.
İsmini değiştir.
Ama şey kılıçta koymak istemiyorum bunu. Iron kılıcı.
E, İyi o zaman sen bilirsin. Yani şu an mesela benimkinin adı Sikertici. Gel bir bak.
Bir diamond olan var mı fazla?
Bak gel bir. Ege gel bir sana vereyim geri ver ama.
Tamam.
Bak. Al.
<laughs> Bir diamond olan var mı?
Benim var.
Versene.
Şemret kadar.
Versene. Dibinizde durayım da.
Adam kendi evinden gene kazmış. Aşağı at aşağı. Buradayım.
Hop. <laughs>
<laughs> Ha ha. Ha.
Seha orada diamondsızlıktan kırılırken siz birbirinize swordlar, diamondlar atıyorsunuz ya.
Oğlum ben bir de yirmi sekiz level.
<laughs> Yalnız aşağıda nasıl level kasabildiysek ben de on dokuz olmuşum.
<laughs> Ben yediyim lan. Öldüm sırf o yüzden var ya.
<laughs> Kardeş kusura bakma.
Ayıp ediyorsun. Canın sağ olsun.
Şimdi o kadar çok malzeme var ki ne yapacağımı bilmiyorum.
Aynen.
Önce şu iron'ları,
Daha çok malzeme var ki kömür yetmiyor amına koyayım.
harbi kömürü iyice boşladık ya.
Oğlum neler yapsam diye ben bitkiye bakıyorum şu anda.
<laughs> Bizde öyle bir olanak da yok yani bende.
Mesela Brewing Stand diye bir olay varmış. Blaze Rod diye bir zımbırtı olunca oluyor.
Ha, Blaze Rod için şeye gideceksin ama. Aa, bu arada size şey yapayım lan biraz ağaç toplayıp. Ben. Ya amına koyayım tahtam yok.
Ne yap?
Ağacı neyle toplayacağız?
Hmm.
Şey yapacağım. Çorba yapacağım.
Oğlum bu ne lan? Villager'a bir şey satıyorum falan. Ne kadar değişmiş bu Minecraft.
Tabii oğlum.
Ne? Satabiliyor mu artık?
Aa,
Köyler var ya oradaki
Ha.
trade var.
villager'lara şey satabiliyorum bir şeyler.
Eskiden mod arardık öyle işler için ya.
Oha.
Ha, villager'lar dururdu sadece.
Ha.
Öldürürdün falan.
Ondan önce Villager bile yoktu.
Köy var.
Evet.
Ay hakikaten la.
Git lan.
Adam gençlik parkı yaptı aşağı.
<laughs>
Dur bakacağım şimdi.
Oğlum bundan sonraki mission'ımız Nether'a gitmek olsun.
Aynen bundan sonra Nether'a gidelim lan.
Tamam.
Obsidian toplamamız lazım.
Oğlum çok zevkli.
Ama önce devasa bir roller coaster gençler.
Dur bakayım.
Yalnız bu kart çok gürültülü olmuş.
Yalnız evim çok güzel lan.
Binip dener misin?
Deneyeyim.
<laughs> Dur ben bineceğim şimdi. Aa.
Anam. <laughs> Anne.
Eğleniyor musun oğlum?
Anne.
Ha bu arada stringleriniz var mı?
String ne yapacaksın? Ok mu yapacaksın?
Yok, wool yapabiliyor musun?
Aa.
String'den.
Dört tane string'ten. E.
Oha.
O tam da on iki tane vardı ha benim.
Ben inmeyeceğim bundan.
Oğlum hadi gidiyoruz oğlum.
İnmeyeceğim.
Oğlum seni burada bırakırız.
İnemiyorum lan bu arada. Ha.
<laughs>
<laughs> İnmeyeceğim, inemiyorum. Aa. Dur o zaman string bakayım var mı?
Aha vallahi ben yatak yaptım şu an kendime.
Gerçi
Yeminle yaptım ha.
nasıl la? Ha sana wool atmıştım değil mi?
Yok hala stringlerimden yaptım.
E wool'u kime attım lan ben? üç tane.
Ana.
Ha iyi tamam. E sen de yap, Seha kaldı.
Kaç tane string lazımmış?
dört sanırım.
Ya on iki string'e bir yatak yap çıkıyor yani.
Ha.
Bende iki tane var.
Oo hepimizin yatağı var artık temiz.
Seha'nın yok.
<laughs>
Yani.
Oğlum string'in var mı ya bir tane?
Denenene.
İki tane var.
İki tane. Bende üç tane vardı. Vereyim benimkileri sana. Evet.
Ben de fazla olabilir belki.
Hiç wool yok mu? Seha.
Yok ya bende.
Yok sana verdim ya.
O da olacak.
Ha ben de onları Semkan'a verdim.
Sonra mikrofonu koparmış olabilir.
Hocam o zaman daha macera bitmedi. Wool'a gideceğiz. Wool.
Karıya gideceğiz der gibi.
Oğlum zaten şu bugün
Sen.
Semkan Anvil'ını kullanacağım kardeş.
oynadıklarımızı on dakikalık koyarsan üç aylık malzeme çıktı mı?
Evet.
Anvil'ını kullanacağım kardeş.
Allah.
Tabii bunları böyle kayıt altındayken söylemezsem daha hoş olabilir.
Kes amına koyayım işini.
Oğlum gel yukarı çık Ege. Yer yatağı yaptım.
Dur bakacağım. Yere mi göçürttün?
<laughs>
<laughs> Emrecan koş.
Nasıl yaptın lan?
Ya.
Ha, çakal.
Çakal ya. Oğlum ben senin anvil'ını niye kullanamıyorum? Bak kılıcı koydum.
Umar bir adam yer yatağı yapmışlar. İlk defa görüyorum.
Kitabı koydum. Ha ismi değiştireceğim. Seksi adam.
Gel gel Seha.
<laughs> Ya adamın evi kerpiç, yer yatağı var.
Allah'ım.
Sofra da yerde mi sen?
Harbi ya.
Oğlum bunu nasıl ben enchant edeceğim Semkan?
Ben şu ortaya kafe yapacağım ya bir tane.
Oğlum o sağdakini alacaksın. Inventörüne takacaksın.
E, almadı.
Ağaç lazım.
Oğlum dondurma bekliyor kadın.
O nerede var lan o gemi?
Aa, level sekiz istiyor amına koyayım.
Ha sen level sekiz değil misin?
Yediğim ben.
Ups.
Ha. Kıyamam.
Pardon o zaman.
Oğlum sizi ne yaparım biliyor musunuz? Döverim la.
Ne haberdir lan? Ne haberdir lan?
Döverim la.
Benim abim G M.
Beyler yavaştan bitirek.
Tamam.
Aynen.
Dım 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 dım.
dört, üç, iki, bir. Hoşçakalın, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.